Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Biliyorsunuzdur bir süredir diyet yapmaya çalışıyorum ama tam yapabildiğim söylenemez. 3-4 gün diyete uyup ardından abur cubura sarıyorum. Ve bu aralar böyle bir hızlıca bir ödem atma, kilo verme isteğim var. O yüzden de bir detoks, bir diyet tarifi arıyordum. Ki YouTube'da gezinirken de tesadüfen Ece Sarı'nın yalancı kızartma detoksuna denk geldim. Ece Sarı'yı biliyorsunuzdur herhalde. Diyet günlüğüm videoları çeken ve diyetisyenlik okuyan bir YouTuber. Hatta diyetisyen olmak üzere diyebiliyorum. Videoya denk gelince bir izledim. Baktım gayet kolay uygulanabilir gibi duruyor. O yüzden deneyeyim ne çıkar dedim. Diyet 3 ya da 4 gün boyunca sürüyor. 3 günde 3 kilo verdirdiğini iddia ediyor. Bu videoya rastlamadan önce kabak detoksu yapmayı planlıyordum aslında. Fakat bunu görünce ve yeni koymuş videoyu da neden denemeyeyim dedim. O yüzden bunu vloga çekeceğim. Hep beraber sonucu görelim istiyorum. Bir önceki detoks videomda da size gün içinde nasıl hissettirdiğini vesaire anlatmıştım. Bu da yine o tarz bir video olacak. Öncelikle ben size detoksun nasıl ilerlediğini anlatayım. Şimdi ben sabah hemen şuraya notlarımı aldım. Ney nasıl yapılıyor diye. Ece'nin detoksunda sabah 2 haşlanmış yumurta, 1 kibrit kutusu büyüklüğünde peynir ve bol yeşillik var. İşte salatalık vesaire de yiyebileceğimizi söylemişti. Öğlen de yalancı kızartmanın yarısı, birazdan onun tarifini vereceğim. Yalancı kızartmanın yarısı ve 2 yemek kaşığı yoğurt var yanında. Ara öğünde ise herhangi bir mevsim meyvesi diyor fakat muz olmasın diyor. Akşam yemeğinde de zaten öğlenin aynısı, yani yalancı kızartmanın yarısı ve 2 yemek kaşığı yoğurt. Yalancı kızartmanın tarifi de şu şekilde: 2 tane kırmızı biber, 2 tane kabak, 2 tane yeşil biber ve 1 küçük boy patates. Bunları soymadan fırınlıyormuşuz ve 3 günde 3 kilo veriyormuşuz. Şimdi evde hangileri var düşünüyorum. Kırmızı biber var ama bir tane. Kabak var, yeşil biber yok ve küçük patates var. O yüzden ben bugün bibersiz yapacağım. Öğleden sonra da kırmızı biber falan almaya giderim. Bu şeyleri tamamlarım. Yeşil biber falan da alırım. Şimdi ben kahvaltımı hazırladım. Onu göstereyim.
Kahvaltımı da şu şekilde hazırladım. Ece'nin dediği gibi 2 tane haşlanmış yumurta var. Bir tane salatalık doğradım. Ve kibrit kutusu büyüklüğünde de peynir. Bu arada tabak büyük gözüküyor olabilir fakat şöyle göstereyim. Elimin boyutunda bir tabak. Şimdi kahvaltı olarak bunu yiyeceğim. Ben kahvaltı için birazcık geç kaldım. Şu an saat 11'i 10 geçiyor. Evet, biraz geç kalmışım ama olsun. Kahvaltıdan 3-4 saat sonra da öğle yemeğini yememizi söylüyor. Bu şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Bunlar da dün gece işlenen günahlarım. Bunların içlerinde de boş çikolata paketleri var. Damaktır, Milka'dır vesaire. Şimdi o günahları unutuyoruz tabii ki. Geçmişe bir çizgi çekiyoruz. Ve kendime şöyle Türk kahvesi yaptım. Onu içeceğim. Türk kahvesi Ece'nin detoksunda var mı emin değilim ama zaten şekersiz içiyorum. Bir sıkıntı olmaz diye düşündüm. Umarım bozuyor olmam bununla. Bozmuyorumdur ya, bozmuyorumdur. Öğle yemeğini saat 3'te yemiştim. Şimdi saat 6'ya geliyor. Mevsim meyveleri diyordu Ece. O yüzden ben de şöyle bir çilek yıkadım. Tabii ki hepsini yemeyeceğim. Bunların boyutu birazcık küçük. O yüzden bir 8-9 tanesini yerim diye düşünüyorum. Bir yandan da fırında akşam için öğünüm pişiyor. Ben tek tek yapmayı tercih ettim bugün. Muhtemelen bunu da eşimle beraber yeriz. Yemeğin tadına gelecek olursak nefis. Gerçekten kızartmadan hiçbir farkı yok. Ben de yoğurdun içine birazcık sarımsak tozu döktüm. Daha da güzel oldu tadı. Bu arada sebzeleri fırında pişirirken ben üzerlerine biraz kajun baharatı ve sarımsak tozu döküyorum. Sizin de aklınızda olsun, çok güzel bir aroma katıyor. Böyle dışarıda yediğiniz patateslere benziyor. Denemenizi öneririm. Şu anda da dediğim gibi fırında pişiyorlar. Muhtemelen saat 7-7.30 gibi onu da yerim. Çünkü öğünlerin arasında 3-4 saat olması gerektiğini söylemişti. Akşam yemeğinden sonra da zaten günü kapatırım diye düşünüyorum. En fazla bir kahve içerim. Bu sırada sabah bir Nescafe içtim. Onun dışında 2 tane de Türk kahvesi içtim. Ben biraz kahve delisiyim. O yüzden çok fazla içiyorum. Umarım bir sıkıntı olmuyordur diyette. Bu sırada markete gidip alışverişimi de yaptım. Bütün biberleri, işte patatesi, Kabağı ve yoğurdu da aldım geldim. 3 günlük yetecek kadar var şu an. Bakalım, çok merak ediyorum. Etkisi nasıl olacak? Ne kadar kilo vereceğim? Şu an aç hissetmiyorum açıkçası. Yani çilek olmasa da olabilirdi, sıkıntı yok ama saldırmamak için yemeğe yiyeceğim yine de çileklerden. Akşam yemeğim de pişince zaten öğünümü gösteririm size. Ha, bu arada ben bir de öğlenki yemeğimde havuç kullandım. Ama yarımdan da az bir havuç kullandım aslında. Havuç aslında biraz şekerli bir sebze diye biliyorum. Ama biber olmadığı için onu kullanayım dedim. Umarım sıkıntı olmaz. Öyle yani. Birazdan akşam yemeğimi de yerim. Zaten şu an saat 6. 1-1,5 saate kadar akşam yemeğini de yemiş olurum. Bahsettiğim sarımsak tozu da bu. Arifoğlu'nun. Şimdi birazcık da ondan koyacağım. Bu da kajun baharatı. Göktürk markasının. Ben bunu Çağdaş'tan alıyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel tadı var ya, nefis. Girdiği her şeyi güzelleştiriyor. Bunu normal zamanda cips sosuna da koyuyorum tabii ki. Fakat şu an amacımız farklı. Ve akşam yemeğim de pişti. Öğle yemeğinde çok azıcık zeytinyağı gezdirmiştim. Fakat bunda zeytinyağı gezdirmedim. Yine de güzel oldu. Ben yağlı kağıt serip fırın tepsisine öyle fırına koyuyorum. Gayet güzel gözüküyor. Baharatlı. Şimdi üstüne de yoğurdu koyup yiyeceğim. İkinci günden herkese günaydın. Şimdi ben kahvaltımı hazırladım. Yine 2 haşlanmış yumurta, salatalık ve bir kibrit kutusu büyüklüğünde peynir. Benimki bugün de geç kahvaltı olacak. Çünkü saat 12'ye 20 var şu an. Dün gece badem, vişne kurusu yememe rağmen bir de neydi? Leblebi çok azıcık yememe rağmen bugün kilo vermiş görünüyorum. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Şimdi kahvaltımı gösteriyorum size yeniden. Bu şekilde yine 2 haşlanmış yumurta, beyaz peynir ve salatalığım var. Öğlenki yemeğimi de şimdiden hazırlıyorum çünkü dışarı çıkacağım. Yanıma alacağım yemeğimi de. Öğlenki yemekte bu sefer karnabahar da ekledim. Çok az bir şey ama yani. Gösteririm zaten.
Üçüncü günden herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yine kahvaltımı hazırladım aynı şekilde. Yanına da biraz maydanoz aldım, limon sıktım. Bu şekilde kahvaltımı yapacağım. Bakalım son gün. Bugün tartıda aynı çıktım. Gördünüz. Bakalım bugünün sonunda neler olacak. Şimdi saat 2.30. Sabah kahvaltımı yapalı yaklaşık 3 saat kadar oluyor. Şöyle yine çilek yıkadım. Bunlardan yiyeceğim bir 8-9 tane ara öğün olarak. Bu diyette en çok sevdiğim şey şu oldu. Gerçekten hiç aç hissetmiyorum kendimi neredeyse. Ve öğünlerde de karnımın tamamen doyduğunu hissedebiliyorum. Bu açıdan bu detoks aynen. Diyet mi detoks mu acaba? Detoks herhalde. Bu detoksu bayağı sevdim. Ve çoğunlukla sebze ağırlıklı beslendiğim için de midem her yemek sonrasında çok rahat bir şekilde kalkabiliyorum. Hani böyle yemek yersiniz, böyle bir yemekten sonra bir hantallaşma olur. Böyle yatıp uyumak istersiniz vesaire. Bu 3 günde hiç böyle bir sorun yaşamadım. O açıdan da çok sevdim bu diyeti. Bakalım kaç kilo vermiş olacağım 3 günün sonunda. Gerçekten çok merak ediyorum. Bir de bugün dünkü kilomla aynı çıktım ya. O bizim tartının bir problemi de olabilir. Çünkü daha önceki tartılmalarında da bu sorunu yaşadım. Yani insan vücudu her gün aynı kiloda olamaz. En azından gram oynar. Ne bileyim o gün tuvaletinizi iyi yapmamış olabilirsiniz. Bilmiyorum hani akşam yemeğini biraz daha geç yemiş olabilirsiniz veya sabah uyandığınız saat farklı olabilir. Bütün bunlar bile gramı etkileyen şeyler aslında. Ama işte hani hassas bir tartı olması gerekiyor bunu fark edebilmek için. Bizdeki tartı o kadar hassas bir tartı değil. O yüzden çok daha aldırış etmemeye çalışıyorum tartıdaki kiloya. Ama yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Midem inanılmaz hafif. Kendimi gerçekten böyle bir hafiflemiş hissediyorum ben de. Özellikle böyle karın bölgesinde. Hani şişkinlik hiç yok. Onu diyebilirim bir kere. Yani eğer yağdan vermiyorsam bile kesinlikle ödemler vesaire gitti. Ve üstelik hiç aç kalmadan. Çünkü bir önceki videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama onda tamamen sıvı bir detoks yapmıştım. Slim Fit diyetinden.
Onda gerçekten çok fazla açlık çekmiştim. Hatta diyet normalde 2 gün sürerken ben sadece bir gününü yapabilmiştim. Çünkü akşama inanılmaz bir baş ağrım olmuştu. Bunda hiç öyle bir sorunla karşılaşmadım. Zaten bugün de son gün. Böyle çok konuşmalı şekilde çekmiyorum hani yemek yerken çünkü hep aynı şeyleri yiyorum. Açıkçası o biraz sıktı. Yani sabah kahvaltısı değil de çünkü sabah kahvaltısında her zaman yumurta oluyordu, peynir oluyordu vesaire. O açıdan çok zorlanmadım ama öğle ve akşam yemeğinin 3 gün boyunca aynı olması biraz bir can sıktı yani. Ama olsun, hiç önemli değil. Ki zaten bu sebzeler de en sevdiğim sebzeler.